Evet arkadaşlar, bugün yine doğa gezimize devam ediyoruz. Bugün de kantaşı arayışlarımız devam ediyor. Beraberinde Japs, Jasper, Agat türü taşlar mevcut. Demin gezdiğimiz yerleri şimdi size göstereceğim. Taşlar kaliteli ama yüzey taşlar olduğu için tam gem kalitesinde değil. Ama tabanı inilirse biraz bu kaliteyi yakalamak mümkün. Biraz önce bunu çıkarmaya çalıştık ama kütle büyük olduğu için çıkaramadık. Birkaç numunemizi aldık. Taşlar oldukça yoğun. Desenler güzel, benekler, çizgiler güzel. Ara ara örneklerini gösterelim. Yine bir kan taşına örnek ama aşırı derecede çatlak olduğu için hiçbir işleme değeri yok. Yine böyle küçük bir parça. Desenler, benekler güzel ama yakından bakınca çatlakları görebilirsiniz. Hani herhangi bir kolye küpe yapımına uygun değil. Çevre alışıldığından çok kan taşı, helitrop, jasper, demir cevheri bulunuyor. Sizin için aramaya devam ediyoruz. Ama dediğim gibi kütleler oldukça büyük. Zemini çakılı. Çıkarmaya çalışsak da kütlenin büyüklüğünden çıkarma şansımız pek de kolay değil. Yakınlaşınca hani biraz daha şey yapınca, üfleyince renkleri çıkıyor ortaya.